Değerli dostlarımız, İnşaatın Gerçekleri programı tekrar hoş geldiniz. Geçen haftaki programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sektörle alakalı ve güncel haliyle yaşadığımız durumu değerlendirmek için hocamız tekrar hoş geldiniz. Moribaki Bey, siz de hoş geldiniz. Faiz politikasının son durumlarını hocamıza sormak istiyorum tekrar.
Efendim şimdi geçen hafta biraz izah ettim hatırlarsanız. Şimdi bu hafta biraz daha işin inceliğine, tekniğine gelelim. Faiz hassasiyeti olan vatandaşlarımıza o yüzden paranın maliyeti olarak adlandıracağım ben onu. Şimdi sermayenin maliyeti, tasarrufun maliyeti, paranın maliyeti biliyorsunuz ülkelerde merkez bankaları tarafından aslında bir anlamda politik olarak belirleniyor. Eğer merkez bankaları yoğun bir talep ve ısınan bir ekonomi gördüğü zaman hemen buna o paranın maliyeti olan faizi ya da daha başka katılım bankaları da var. Onların para kullanım maliyetini arttırarak ekonomiyi soğutmaya çalışıyor. Fakat bazı durumlarda bu çalışmaz. Şu an Türkiye'de olduğu gibi. Eğer bir güven oluşmamışsa, gelecekte insanlar daha pahalıya ürün bulacakları inanıyorlarsa paranın maliyeti ne kadar yükselse de mevduat faizi veya mevduatın maliyeti ne kadar yükselse de derler ki ya ben arkadaş ben korkuyorum gelecekle alakalı, ben en iyisi gideyim konut alayım. Ben en iyisi gideyim altın alayım. Ben en iyisi gidip döviz alayım falan demeye başlıyor. Onlar sabit kalsa da bir, bir durağanlık olsa da.
Kimse T L alayım demiyor ama.
Demiyor e, ve yani Türk lirasına olan istikrarın şöyle diyeyim size, zorla değil. Yani şu döviz kurunu tutalımla değil, aslında ülkeye yabancı sermaye girişi, ülkenin aslında dünya tarafından kabul edilebilir bir hikayesinin olması vesaire, onunla T L'nin istikrarı sağlıyor. Ama zorla istikrarını sağlamaya çalıştığınız zaman vatandaş diyor ki ben bu filmi daha önce gördüm.
Evet, ve bedeli de çok büyük oldu.
Başıma gelenleri ben biliyorum ama bana bırakın, ben diyor ben bildiğimi yapayım. Zaten bu geçen hafta da anlattığım gibi yetmiş yediye yirmi üç dediğimiz, yani yüzde yirmi üç tasarrufların şeyde saklanması, para ve sermaye piyasasında yetmiş yedisinin bundan dışarı enstrümanlarda değerlendirmesi zaten vatandaşın dersini aldığını gösteriyor. Şimdi maalesef ekonomi yönetimi elinden geleni yapsa da şu an dünya bir ateş topuna dönmüş durumda. Zaten bakınca işte Suriye'de olan bitenler vesaire, herkes bir güvensizlikte. Herkes diyor ki en iyisi diyor, başımı sokacağım bir evim olsun. Daha önce kirada oturanlar diyor ki ben de bir mal sahibi olsam iyi olur. Şöyle anlatayım size. Benden önceki nesil, biz buna baby boomer jenerasyonu diyoruz. Bunlar hem ev hem araba alabiliyorlardı. Şimdi bizim nesil belki ev ama kesinlikle araba alabiliyor. Bizden sonraki nesil de ondan sonra ne araba ne ev alamayacak duruma gelmemeleri için, gelmemeleri için fırsatları değerlendirmeleri gerekiyor. Eskiden şöyleydi, iyi bir fikriniz vardı, para bulmaya çalışırdınız. Şimdi para bol, bakmayın.
Değil mi?
Para sadece iyi bir fikir arıyor.
O yüzden şöyle diyeyim size, yüksek teknolojiye haiz, insan hayatını koruyan ve yüz yıl dayanabilecek, sonra belki güçlendirmeyle bir yüzyılda hayatı devam edebilecek bir bina bu açıdan iyi bir fikir. Yani fikir önemli burada. Yoksa dışarı çıktığınız zaman çok bina var. Ama bunların arasında iyisini seçmek lazım. O yüzden faiz politikası ne olursa olsun inanıyorum ve güveniyorum bu konuda. Yani tabii ki yatırımları belirliyor, tabii ki tüketim belirliyor. Ama para her zaman iyi fikre doğru akıyor.
Kesinlikle.
Ya o yüzden her zaman iyi bir fikir olması lazım. Sizinki de iyi bir fikir. Yani iyi bir fikir derken iyinin içine neleri oturtuyorum?
Eyvallah hocam.
Ahlak, tasarım, estetik.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunların hepsi ahlaki.
Kesinlikle.
Yani iyi demek sadece hani, hani çok parlak fikir anlamında kullanmıyorum. Yani kalbi de temiz bir fikir olması lazım. Yoksa insanlar niye gelsin? Çok iyi fikir var da temiz fikir yok yani.
E hocam ona bir Türk vatandaşı olarak biraz mecbur hissediyoruz kendimizi. Sebebi yaşadığımız deprem, yani asrın felaketi ve bir ekonomist olarak bunun bedelinin, yayından önce çok güzel bir ifade kullandınız. Yani biz ne değerleri kaybettik orada. Sadece bina değil.
Tabii çok yüreğim yanıyor. doksan dokuz depreminde ben sahadaydım. O zamanlar bir televizyon kanalında ekonomi yorumcusuydum ama olduğum yerde yorum yapmaya istemedim. Ve bastık işte çekim ekibiyle bizi burada çeken kıymetli ondan sonra dostlar gibi dostlarla gittik oraya. Tabii facia anlatılabilecek gibi değil. Şimdi şöyle, bulunduğumuz coğrafya Türkiye ekonomisinin yüzde elli birini, ihracatın yüzde ellisinden fazlasını ve bankacılık faaliyetinin çok önemli bir kısmını, sportif faaliyetlerin çok önemli bir kısmını, kültürel faaliyetleri diye sayabilirim size. Bunun önemli bir kısmını bahsediyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne aslında yön veren, hayat veren kritik kütle burada. Şimdi bu kritik kütle içinde kritik karar alıcıları da belirliyor. Kritik derken yani stratejik karar alıcıların yaşadığı bir yerde insanların yaşam tehlikesi içerisinde bulunması bence başlı başına zaten bir maliyet unsuru. Bunları kaybetmek parayla anlatılabilecek bir şey değil. Ve biz bunları bu meşhur Kocaeli depreminde biliyorsunuz o Marmara depreminde maalesef kaybettik. Yakınlarım da oldu ondan sonra tanıdığım insanlar. Yani Allah bir daha haber alamadık vesaire falan. Aynı şey gitti o geçen senede yaşanan büyük depremde oldu. Bir sabah bir kalktık, inanılmaz bir şey. Ondan sonra hepimiz şok içindeyiz. E orada da on bir ilin çok ciddi kayıpları oldu. İnsan kayıpları oldu. Yani milli gelir açısından kaybını hiç önemsemiyorum. Neden? Çünkü bu on bir ilin çok önemli bir bilgi vereceğim. Hiçbiri Türkiye Cumhuriyeti'nin ortalama gelirine yaklaşamıyor, biliyor musunuz? Çok enteresan. Kişi başına düşen milli gelir ortalamasına bu on bir ilin hiçbiri yaklaşamıyor. Çok tuhaf değil mi? Orada ne iller var sanayiyle falan alınan hiç gelmemiş bile.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla oradaki milli gelir kaybı değil, oradaki çocuklarımız, oradaki gençlerimiz, orada kritik karar alıcılarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz onlar gitti.
Şimdi bu bence telafi edilecek bir şey değil ve biz bunun acısını çekeceğiz, onu söyleyeyim. Ama başka acıların çekilmemesi için iktisada, yani bir rakamla, bir parayla telafi edilemeyecek büyük zararların bir kere daha yaşanmaması için akıllı ve iyi projelerin olması lazım. Bunun için de bir, bir devlet stratejisi de oturtulması lazım. Yani mesela bizim birçok konuda iyi niyetimiz var. Fakat birçok konuda da maalesef bir, bir ülke stratejimiz yok. Mesela e, iletişim konusunda bir, bir geniş bant stratejisinin olması lazım. E, inşaat konusunda kesinlikle devletin bir stratejisinin olması lazım. Şu anki strateji değil de taktik diyelim. Şu an tak, kötü bir taktik değil. Mümkün mertebe çok vatandaşı barınacakları kabul edilebilir standartlarda evlere kavuşturmak. Onu anlıyorum. Depremden sonra mecburduk. Ama bu tehlike, yani savuşturduktan sonra asıl tehlikeyle yüz yüze geleceğiz. O yüzden orada mantıklı işlerin yapılması lazım. Ben çok net olarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti eğer bir İstanbul depremiyle karşı karşıya kalır ise milli gelirin yüzde otuzu tehlike altındadır.
Çok ciddi bir rakam.
Ben bunu zaten daha evvel çalıştım diye. Ve bunun kademeli etkileri de var.
Ha, asıl önemli nokta o aslında.
Yani çarpan etkileri var bunların.
Evet, evet, evet.
Artı güvenlik tehlikesini için içine koymak istiyorum. Bir de bu bölgedeki kritik karar alıcıları işin içine koymak istiyorum. Şimdi bunların hepsi tehlike. Bir daha o insanlardan yaratamayız. kırk elli yıl eğitim almışlar. Tecrübelerin doruğuna gelmişler.
Ne büyük bir göç.
Kaybedemeyiz. Yani o yüzden bizim burada aklı başında işler yapmamız lazım. O yüzden milli gelirimizin yani dörtte birini, üçte birini kaybedebileceğimiz bir tehlike altındaysak eğer, bence bunun bir stratejiye bağlanması gerekir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Değerli izleyicilerimiz bize sürekli soruyorlar bu işin maliyeti nedir diye. Hocamız çok güzel açıkladı. Yani bu işin maliyeti harcanan parayla doğru orantılı değil. Yani harcanan paranın yanında kayıplardan elde edebileceğimiz o büyük hüsran ve o büyük kayıplar, yani kesinlikle hocam, özellikle bunları konuştukça aklıma o yaşadığımız deprem geliyor ve tüylerim diken diken oluyor.
Fatura tabii. Büyük bir fatura çıkacak. Yani anlatılmaz. Yaşanır ancak. Öyle.
Kesinlikle. Bu Japonya ile alakalı Moriwaki Bey bir soru vardı aklımda. Bizim ülkenin bir hocamızın dediği planlama gerekiyor. Mesela Japonya ilk bu dönüşüme nasıl girdi? Yani bu güvenli konutlara nasıl yöneldi? O fikir nasıl oluştu? Sizden dinleyebilir miyiz onu?
Tabii. Tabii tabii. bin dokuz yüz doksan beşte Kobe depremi diye e, depremi oldu ve o anda tabii e, bin dokuz yüz seksen beşte e, Japonya'da e, sismik izolata raylı sistemi başladı ve bu doksan beşin Kobe depreminde e, bu e, kullandığı bina hiç hasarı olmadı. Ondan sonra başladı bütün şey, e, konutlarda bunun kullanıyoruz. Hiç hasarı olmayacak.
İnsanın güven tam has, e, iyi oluyor. Hem de çocuklara veriyorken de hiç hasar yok için bunu kırk senede yani biraz güçlendirme yapıp yüz seneye yapabilir. Böyle yapıp yaptığı hale iki bin on birde Japonya'nın büyük depremi oldu. E, siz de hatırlıyorsunuz, tsunami oldu. Ama o anda yirmi bin kişi toplam olarak kaybetti ama on dokuz bin kişi tsunami'den.
Kaç bin kişi ölmüştü orada?
Depremin kendisi de sadece bin kişi.
Çok ilginç bir bilgi.
Evet ve çünkü bu e, konutlarda sismik izolata var için.
Peki şiddeti neydi? sekiz.
dokuz, magnitude dokuz.
Of, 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 of.
Evet ve sağlantı olarak en fazla, en güçlü. Yani dakika olarak üç dakika ve e, arada iki dakika durdu, sonra tekrar üç dakika.
Dakika olarak mı?
Yani çok büyük deprem için. Yani e, mesela Türkiye'nin en büyük depremi yedi nokta dokuz. Yuvarlıyor sekiz ve dokuz.
Evet.
Magnitude olarak bir farkı.
Evet.
Ama güç olarak bakıyorsa otuz iki kat da büyük.
Tabii otuz iki kat daha büyük tabii. Öyle olur.
Evet.
Çarpan etkisiyle çok büyük oluyor.
Evet. Mesela magnitude yedinin depremi bekliyor.
Muhteşem.
O zaman dokuz ile otuz iki çarpı otuz iki bin katta farkı var.
Yani yedi ile dokuz arasında bin kat bir, bir fark var.
Evet, bin katta.
Yani,
Magnitude olarak iki ama bin katta farkı var. Evet.
İşte bilmem kaç tane atom bombası büyüklüğünde diye tarif ediliyor ya sarsıntı.
Evet, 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 evet. Yani tabii Maraş'ın depremi de e, Hiroşima'nın atomik bombanın on yedi katta büyük. Evet, bu da çok büyük Maraş'taki de büyüktü.
yani devasa bir şey. Ya tabii bu böyle şeyleri duydukça yaptığımız işin değerini daha iyi anlıyorum yani şahsen.
Evet, evet.
Şey diyorlar, yani bu tip binaları üretmeyi doğaya meydan okuma gibi görüyorlar. Hayır, hiç alakası yok. Doğaya meydan okumak depreme karşı dayanıksız bina yapmaktır. Yani doğaya karşı kimse meydan okumuyor. Tam tersi doğayla öz, beraber yaşamayı, beraber yaşamak, insanların canlı kalmasını sağlamak lazım.
Evet, evet.
Tabii Japonya kalabalık bir ülke. Kalabalık olduğu için metrekareyi doğru kullanmak adına yukarıya doğru binaları büyütmek gerekiyor.
Evet. Hem, hem de metrekare Türkiye'nin yarısı
Tabii. Hem
Ha, küçük, daha küçük.
e, küçük ve he, evet, evet, hem de dağ ülke.
de hem de iki katı iki katı daha fazla insan yaşıyor.
Yanardağ çok var. Düz yeri deniz kenarında çok az. Yüzde on. Onun için yani batık alanı.
Tabii daha yukarı, yukarıya doğru yükselmesi lazım.
Hem de böyle hem de yukarı, evet, gö-, mecbur gökten yapmak lazım.
Tabii tabii.
<laughs> Yer yok yani.
Ve onu, onu da sağlam yapmak lazım
<laughs>
Evet.
tabii. O yüzden de bu sizin kullandığınız
Onu da sağ olun.
Onun için,
teknolojiler kullanılıyor.
Evet, evet, evet.
onun için sismik izolata kullanıyorsa evet.
Bir de insana saygı var tabii.
İşte işin temelinde o hocam. Yani insana saygı ve ahlak konusu.
İnsana saygı var.
Ben saygıyla, yani o Japonların selamıyla size saygıyla şey yapmak istiyorum. İnsanlık ve ahlak konusunu dünyada bana göre en iyi sahip çıkan e, millet.
Zarar görünmez. Yani ahlaktan zarar gören hiç kimse olmamış yani.
Evet.
İki, iki ülkede dua yapıyor. Siz böyle, biz böyle.
Evet.
Tabii tabii.
Ama farkı biz böyle yapmadan önce yapmak lazım bir şey komple yapıyor.
Tabii tabii.
Birinci olarak en büyük bir şey için binanın sağlam olmak için.
Ha bizim bize göre biz ilk yapmadan önce biz yapıyoruz.
Evet. Yani <laughs> bazen bakıyor Allah diye hiçbir şey yapmadan.
<laughs> Siz yaptıktan sonra. <laughs>
Halbuki bizde de önce tedbir sonra tevekküldür. Yani her zaman e, ama işte, evet.
Tabii yani.
işte maalesef o tersine döndü. Önce tevekkül edip sonra, yani sonra bakarız diye.
Vallahi hocam yani çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Ve şahsi fikrim. Çok değerli topraklarda yaşıyoruz.
Evet, evet, evet. Çok güzel geldi.
Buna sahip çıkabilmek adına değerlere böyle tutunup ne yapabiliyorsak yani herkesin bu bilinçte ve o öyle yaptıysa hani kısasa kısas gibi değil de doğru doğruda durarak ne yapmamız gerekiyorsa ilk önce onu değerlendirmek lazım. Ee, öyle düşünüyoruz. Bir Türk vatandaşı olarak e, Japon ahlakını örnek alıyoruz. E, Türkiye'de uygulama konusunda teşvik edebilirsek ne mutlu bize diyoruz hocam.
Yani şimdi Japonya dünyanın en zengin ülkeleri arasında, ilk, ilk yedi ülkenin içerisinde. E, Japonya muazzam bir e, ihracat ülkesi. Aynı zamanda teknoloji geliştiren bir ülke. Ve bunu ahlakla da başarabileceğini kanıtlamış bir ülke. E, Japonya'yı tanımayanlar için söylüyorum. Yani o muazzam cennet gibi de bir ülke.
Değil mi?
Yani denizleri, kıyıları, tabiatı vesairesi. Şimdi biz kendi tabiatımızı çok seviyoruz ama dünyanın çok cennet köşeleri var. İşte Yaradan'ın hikmeti. Yani dolayısıyla orayı nasıl korumak için uğraştıklarını görünce burada kısa yoldan kâr etme yerine ahlaklı bir şekilde uzun vadede kendi kendine yeten sistemleri kursak aslında Japonlarla beraber aynı düzleme geliriz. Aslında iyi insanlar, her yerde iyi insanlar yaşıyor. Sadece güven var. Yani Japonya güven oluşturmuş.
Çok güzel noktalara değiniyorsunuz hocam.
Yani, yani bizde de vatandaşın da yani yürüyen sisteme bir güveni oluşsa büyük ihtimalle onlar da daha istikrarlı, daha kalıcı, daha uzun vadeli, daha uzun soluklu işlere imza atacaklar.
Yani evet. Evet, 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 evet,
Ama siz başlatmışsınız en azından. Yani siz kendinize güvenmişsiniz. Bu da iyi bir şey.
evet.
Ondan sonra şey, eşime evlilik teklif ederken sordum. O da bana dedi ki benden bu kadar güveniyor musun? Vallahi ben kendime güveniyorum dedi.
<laughs> Çok güzel.
Yani en, en başta yani dolayısıyla bazı projelerin içine girerken uzun solukla önce kendine güvenmesi lazım.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Demek ki bir özgüven sorunu da var ki böyle kalıcı işlere imza atılmıyor. Allah razı olsun. Yani siz başlangıcını yapmışsınız.
Sağ olun hocam.
Bence bunun da gerisi gelir inşallah diyorum.
Teşekkürler. Değerli izleyicilerimiz, tabii İnşaatın Gerçekleri programı konuşulan konular nerelere dayanıyor, nerelere değiniyor, nerelere dokunuyor. Aslında inşaatı sadece bir yapı olarak görmüyoruz biz. Yani köprülerimiz, barajlarımız, tünellerimiz, bunların hepsi bir inşaat.
Tünellerimiz tabii değil mi?
Ve burada İnşaatın Gerçekleri programımız insan olarak bizim bakış açımızı yansıtan yapılarla şekilleniyor. Biz bu programda bütünüyle bu değerleri konuşmuş ve tartışmış oluyoruz. Hocama çok teşekkür ediyorum. Moriwaki Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederiz.
Çok güzel bir program oldu. Hocam değerli bilgileriniz için
Çok teşekkür ederim. Sonraki programlarda inşallah görüşmek üzere. Sağ olun.
tabii ki hocam. Sağ olun. Çok teşekkürler.